Sürpriz!
Evet, eminim eşim çok memnun olurdu.
Şöyle kısacık kısacık şeklinde.
Merhaba.
<laughs> Merhaba, kolay gelsin.
Seyircimiz efendim
Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel bir şey bu.
kendileri o kadar şahane şeyler gösterdi ki biz de lütfen gelip seyircilerimizle paylaşın dedik ama zaten el sanatları hocasıymış kendisi.
Tamam.
Şimdi çeyiz bohçası yapacağız bugün.
Nişan bohçası.
Ama
Sonra bunları çeyizlere mi veriyoruz hediye olarak?
Evet.
evli misin?
Evliyim.
Evli.
<laughs> Olmasaydı size hediye ederdim.
Olsun.
<laughs>
Ay, teşekkür ederim. Etmiş kadar oldunuz.
Şimdi efendim burada benim gördüğüm bir çiçek bir de yaprak var.
Evet.
Değil mi? İki motif, başka bir şey yok.
İki motif. O iki motiften istediğimiz gibi, istediğimiz şekillerde kullanabiliriz bunu.
Peki önce o iki motifi görelim, sonra nasıl düzmemiz gerektiğini de görelim.
Bohça. Tamam, bir tane, evet. Hemen bir tane gül yapalım. Bir tane yaprak.
Şimdi biz ne kadar eski adet varsa <laughs> canlandırma peşindeyiz ki bu gerçi hala da devam eden bir şey.
Şöyle belli olsun diye.
Senin var mıydı bohçan?
Ya benim bohçam vardı diyemeyeceğim ama annem inanılmaz şeyler yapıyor.
İtiraf et, yoktu. Benim bohçam yoktu. Hep bir bohçam olsun istedim.
Yani
Şöyle katlayarak
Evet, o gül yapımını biliyoruz, sen biliyor musun?
biliyorsunuz.
bilmiyorum.
Annem biliyordur ama.
Annem biliyor. Annem her şeyi biliyor.
Bizim programı seyrediyorsa hele, bunu çünkü biz yapıyoruz dönem dönem.
<laughs> Seyrediyor şu anda. Bunlardan takı yapıyor annem.
Bu güllerden mi?
Evet.
Aa,
Yanımda var aslında.
bak biraz sonra takı şeyine geçeceğiz, bölümüne hocamıza.
Tamam.
Yanında varsa getir, getir reklam arasında bakalım.
Tamam. Getireyim. Örnek olarak göstereyim size.
Tamam.
Şimdi bunu şöyle istediğimiz kadar, istediğimiz büyüklükte yapabiliriz. Şu kadar yapıyorum. Biraz büzgü alacağım. Büzgü alacağım. Şurasını yapacağım. Hemen.
Onu görelim. Büzgüyü nasıl aldığınızı görelim.
Evet. Şurada hatta az önce yaptım.
Şu ortası mı olmuş onun?
Şöyle.
Şurayı yaptık. Ha, oyulgama denilen. Ben neler öğrendim ya Rabbim ya.
Evet.
Oyulgama değil mi bu?
Oyulgama, oyulgamayla bunu da istediğimiz büyüklükte yapabiliriz.
Ha.
Daha büyük gül istersek daha çok tel alırız. Ne kadar büyütmek istersek yaptığımız şeye göre, yalnız küçük bir mendil çalışmasında çok büyük bir gül olmaz. Bohçalarda genellikle daha büyük güller yapıyoruz.
Bohçalara koyabiliriz mesela. Bak burada yapmışlar pek de. Şimdi şöyle bir bohça olaydı. Fena mı olurdu?
Biraz daha devam edeceğim.
Ama ben hiç sevmezdim ki böyle şeyleri.
Ben de sevmezdim.
Ay bohça ama ne kadar eski, ne kadar demode bir fikir. Şimdi hoşuma gidiyor.
Daha yeni yeni değil mi?
Şimdi ben kendi kızıma yaparım. Tabii o da diyecek şimdi bana, istemem öyle şeyler.
Benim de öyle.
Ama şimdi çok modernize oldu. Onun için ben çeyiz mağazalarına da yapıyorum bunları, havlularını. Evet, nişan bohçalar.
Profesyonele dönüştürmüş birisiniz yani.
Evet, bir organizasyon şirketiyle çalışıyorum. Oraya hazırlıklı, özel tasarımlar yapıyorum.
Bak, el mahareti oldun mu?
Şimdi şunu şuradan keselim. Makasımız vardı şurada.
Bulayım mı makas?
Ben bir asistanlık yapmak istedim makas.
Şurada makasım vardı ama
Göremedim.
Hani makas? Makasımız var mı? Gaye hocamda var mı acaba makas çalsak?
bir tane makasla keselim şunu.
Dur alayım ben bir dakika.
Ha, burada kağıt gelmiş üstüne.
Buldun mu?
<laughs>
Bulmuş, bulmuş. Gel sen de bak istersen bir neler yap. <laughs> Çeyiz bohçası yapıyoruz.
Şöyle kesiyorum.
Lazım mı sana? <laughs> Lazım mı çeyiz? Var mı evlenecek kardeştir bir şeydir?
Merhaba, hoş bulduk.
Muhakkak tabii var.
Şunu bir sağlamlaştıralım önce. Sonra
Hı.
büzeceğiz.
Şimdi bu böyle açık. Bunu böyle buna
Şimdi onu ben çevirerek kenarına, evet,
dolandırıvereceğiz. Şöyle.
şöyle yapıyorum. Şekline göre, geliş şekline göre. Büzgülerini ayıklıyor, büzgülerini ayarlıyoruz.
Gelişine göre vuruyorum diyorsunuz yani. Ha.
Şu şekilde.
Annesi de takı yapıyormuş bunlarla. Özge'nin.
Kurdelelerden, efendim taşlardan.
Duydum, çok görmek isterim.
Şöyle istediğimiz kadar yapıyoruz bu büyüklüğü.
Süper. Ondan sonra tutturuyoruz orayı da.
Ondan sonra arkadan tutturuyoruz.
Bir de yaprak yapıyoruz. Bu kadar yani. Bu ikisini bildik mi bohçamızı hazırlayıvereceğiz.
Evet. Ben şimdi çok basit hemen bir tane yaprak göstereyim.
Yaprağı bundan mı yapıyorsunuz? Aynı şeyle mi?
Şöyle yaprak. Onunla da yapıyoruz. Bir de şöyle kurdelemiz var. Telle iki kenarından telleri çıkarıyoruz. Şuradan çıkardığımız zaman açık kenar dışa geliyor. Teli buradan çıkardığımız zaman koyu kenar geliyor dışarı. Yani iki türlü de kullanabiliriz. Açıklı koyulu kullanabiliriz.
Tamam.
Sonra kurdeleyle bunları şöyle çekelim.
Kurdeleyle sonuçta yani zaten. İçindeki telli kurdeleyle yapıyorum.
Telle, evet.
Şuralarını çekiyor.
Ay ne kadar pratik.
Evet.
Oldu sana yaprak. Al.
Evet.
İnsan sanki hiç yapamazmışım geliyor ama bakın böyle değil.
Şuradan kendi rengiyle aslında olacak da biz şimdi ip değiştirmeyelim. Yeşili şöyle bir tutturuyorum hemen.
Kendi rengiyle tutturuyorsunuz. Sonra bunlar bir araya nasıl geliyorlar? Kaynaşmışlar burada. Çok güzel kaynaşmışlar çünkü.
Kaynaştılar. Şöyle.
Bakayım peki. Hadi bakalım. Hani derler ya terzi kendi söküğünü dikemez. Senin var mıydı Gayecim şeyin?
Vardı, vardı.
Bohçan. Bak bak. Demek ki terzi kendi söküğünü dikiyor. <laughs>
Benim vardı. Bayağı da küçükken annem ablamla benimkini hazırlamıştı.
Şöyle yaprak oluşturuyoruz.
Hazır olmuştu.
Şöyle.
Evet, vardı.
Bu çiçekleri, bu gülleri, bakın dışarıdan çektiğimiz zaman, bu taraftan çektiğimiz zaman koyu kenarı dışa
Ben işte istedim çok.
Evet.
geliyor. Burada açık kenarı, tonlama.
Buradan yaparsak açık nasıl istersen.
Şuradaki çalışmalarda açıklı koyulu şu yapraklar ve şu gülleri kullandım.
İşte buyurun.
Bakın, evet.
Böyle bunları yan yana, bunları ip mi sarmaz?
Onları evet sap işi olarak yaptım. Boncuklarla da süsledim.
Burada zaten yok. Bohçada sapış.
Evet.
Hadi bunlar da bizim şimdi çeyizimizmiş. Ya benim çeyizim de bu. Bir tane yastık verebiliyorum.
Şimdi bir tane yastık.
<laughs> Kızım sana.
Şimdi şunu toplayalım, bir nişan bohçamızı yapalım. Bunun 1'e 1,5'a 1,5 büyük olduğu için şöyle, evet, şöyle astarlı.
Bakalım açalım. 1,5'a 1,5. Tamam.
Şuraya koyuyoruz bohçamızı, içindekilerini, nişanla ilgili.
Bunu böyle yapacaksın. Bütün mahalle ya da akrabalar neyse hep beraber.
Şöyle,
Onun da keyfi o.
şöyle,
Şimdi annem inat ya bana bohça hazırlayıp yollarmış.
<laughs> Benim annem de
Sensin ha bohça isteyen diye.
şöyle,
Heh.
Berna Hanım, bir kurdeleyle bağlayabilir miyiz?
Tabii.
Tabii buna güzel beyaz saten kurdele. Şöyle bağlayalım.
Ay babam pompini çok güzel oldu.
Olsun. Fanfini finfon renkli yaptım ben de, ne olmuş? Nedir yani? Şöyle yaptık mı?
Şunlar.
Oluyor bunlar dışarı. Buyurun. Ya ben içine bak boş da koysam, yastık da koysam görüntü nasıl ama?
Şöyle.
Evet, görüntü şahane.
Süper. Kıza bohça hazırlamışım düşün.
Evet.
Buyurun. Vay be, bohçayı gören zaten içinde ne var ayrı.
Şahane. Evet.
Çok zarif renkleri de öyle.
Süper olmuş.
Değil mi?
Evet.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Ben bunu yemekte de böyle diyorum ya, ben çok güzel sofra düzeni koyarım. Serkan'dan önce fazla bilmiyordum. İçine ne koyduğum önemli değil diyorum yani. Sofrayı süsledim.
Şık olsun yeter.
Simit, kaşar, işte beyaz peynir, Allah ne verdiyse. Şimdi şunlara bir rica